Merhaba arkadaşlar. Bugün istikamet Tekirdağ. Hep beraber güzel bir balık avı yapacağız. Az bir yol. Evet arkadaşlar, uskumru çaparımı açıyorum şu an. Çok güzel uskumru var. Kolyoz var. Güzel bir av yapacağız inşallah. Kısmetse. Evet. Uskumrular geliyor, uskumrular. O, bu ne, bu ne, bu ne? Of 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 of. Uuu. Bu ne? Palamut olmuş bunlar, palamut. Bakın. Of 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 of. Her biri porsiyonluk. Evet arkadaşlar, uskumru ve kolyozlar geliyor. Çok güzel bir av alıyor bakın. Oo maşallah. Kıpır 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 kıpır. Bakın arkadaşlar, süper. Evet, gelin bakalım. Gelin bakalım. Hoppa, bu sefer İstavrit sürüsüne girmişiz. Gel bakalım. Bir koloni daha geliyor arkadaşlar. Çok güzel uskumru. Hadi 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 hadi. Hoppa! Hem uskumru hem istavrit. Uf, boyuta bakın, muazzam. Of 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 of, müthiş bir sürü. Müthiş bir sürü. Oo, aba, işte bu. Arkadaşlar bugün çok güzel uskumru çalışıyor. Balıklar gerçekten harika. Keyif veriyor. Kaçtı. Yok. Hoppa. Gel bakalım. <laughs> Evet bakalım ne bu? Uskumru mu? Hadi bakalım. Güzel vuruyorlar. Oo! Evet. Süpersiniz beyler. Bakın arkadaşlar kolyozlara. Bakın. Süperler. Çok güzel uskumru var be. Çok güzel uskumru. Oh, gel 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 gel. Ah. Evet. Bakın.
Evet. Oo, oh, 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 oh. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Gel, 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 gel. Uskumrulara bakın. Palamut, palamut. İşte bu. Evet. Evet, çok güzel uskumru var arkadaşlar. Hala geliyor. Hoppa, bu sefer istavrite girmişiz. Şuna bakın. Ne uskumru var be. Gelin bakalım uskumrular. Oo maşallah, oo maşallah. Evet. Palamut olmuş. Gel bakalım, gel bakalım. Hadi. Hoppa. Uskumru'nun güzelliğine. Zargana için ipek atmıştım arkadaşlar. Bir tane aldı galiba. Geliyor bakalım. Hop. Geliyor, geliyor, geliyor. Güzel. Lüfer için kullanacağız. İşte. Evet. Maşallah. Bir zargana bir lüfer demek. Gel bakalım. Hop hop hop, çırpındı çırpındı. Gel gel. O işte bu. Bir zargana daha aldım arkadaşlar. Geliyor. Hoppa, gel bakalım. Zargana varsa lüfer var. Avı bitirdik arkadaşlar. Hava bozdu. Ne olur ne olmaz. Denizden çıkıyorum. Şimdi buraya dizdim balıkları. Şöyle neler yakalamışız net bir şekilde. Şöyle göstereyim.